Ulan ben bunun hesabını size sormaz mıyım kardeşim lan? Aha da burada geldik kardeşim. Ulan bu depoya bir girelim, hesabını soracağız arkadaşlar. Bugün denetimci oldum da arkadaşlar, şöyle arabayı koyayım kardeşim. Burası niye böyle ya? Alçak mı burası? Air süspansiyon var. Biz hemen kaldıralım bizim şirket aracını. Arkadaşlar bizim şirket aracıyla bugün denetime çıktım da. Ya bu denetimlerde ne olmuş kardeşim böyle ya? Önüne gelen zam yapmaya başlamış. BİM'in oraya geldik arkadaşlar. BİM deposuna. Kamyon çıkacağı söyleniyordu bugün. Bakalım buralarda kamyon gözüküyor mu BİM kamyonu? Kardeşim herhalde dağıtıma çıkmış. Biz birazcık geç kaldık. Buradaki abilere sorayım bakayım da. Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam kardeşim, hoş geldin.
Buralarda bir BİM kamyonu gördün mü hiç?
Az önce çıktı gitti evladım ya. Sen de kimsin ki? Niye sorup duruyorsun onu?
Allah abi ben denetime geldim ya. Zamları biliyorsunuz.
Allah onların cezasını vermez. Her şeye zam. Bizim maaş yerinde sayıyor. Onlar bize zam yapıyor evladım.
Anlıyorum abi. Ben size yardım etmek için buradayım işte.
Allah sizden de razı olsun ama geç kaldınız be evladım.
Geç olsun güç olmasın amca. Yapacak bir şey yok. Ben şimdi gereken müdahaleyi yapacağım. Teşekkürler bilgi verdiğin için. O kamyonu bulmak lazım ya.
Kolay gelsin evladım.
Eyvallah dayım, sağ olasın. Arkadaşlar gerekli bilgiyi aldık şu anda. Kamyon dağıtıma çıkmış ama kardeşim artık yavaştan yola çıkabiliriz diyeceğim de kardeşim yoldaki bu trafik varken zaten birazcık zor gideriz gibi. Biz şu aradan geçsek nasıl olur acaba? Bizi bir alsanız dayı. Dayı ben sola karşıya geçeyim. Allah belanı vermesin. Bir durun da BİM kamyonu kovalıyoruz şurada ya. Bizim arabanın altı sürtüyor arkadaşlar şuradan geçerken ya. Kastamonu'dan da çıkmış bulunmaktayız. Ulan Kastamonu'yu da bırakıp gidiyoruz bu kamyon yüzünden ya. Var ya kardeşim sinirlenmemek elde değil ya. Hayda bu trafik ne lan böyle kardeşim? Neyse trafik önemli değil arkadaşlar. Biz kamyonun gideceği ikinci markete gideceğiz arkadaşlar. Çünkü gittiğimizde oraya daha varmamış olması lazım ki kamyona gereken müdahaleyi yapabilelim arkadaşlar. Ay bismillah, ne oluyor burada? Ya kardeşim bugün acelemiz var diye mi böyle trafik dondu kaldı ya? Yapmayın gözünüzü seveyim ya. Basın biraz be abi be. Bizim acelemiz var. Dörtleri yakalım, polis falan çevirirse anlatırız zaten. Sonuçta bu devlet için millet için çalışıyoruz arkadaşlar. Halkımızın yararı için ölüm denetleme artık sizlerle. Ölüm denetleme istasyonunda bugün itibariyle kurmuş bulunmaktayız. Yeter lan, zam yapıyorlar, zam yapıyorlar, zam yapıyorlar. Maaşlara zam geldiğini duydukları gibi zam yapıyorlar. Maaşa zam gelince bir daha zam yapıyorlar. Ondan sonra bunlar yetmiyor diye bir daha zam yapıyorlar. Ya kardeşim yeter yani. Maaşa bir zam geliyor, size 3 zam geliyor yani. Bu vatandaşa acımıyor musunuz siz ya? Vatandaşın hakkını savunmaya gidiyoruz arkadaşlar. Hakkımızı arayacağız. Gerekeni yapacağız arkadaşlar. Evet. Sanki savaşa gidiyorum. Geldiğimiz duruma bak arkadaşlar ya. 3 harflilerin sevdiği başka bir 3 harfli şeydi arkadaşlar. Zam işte yani. Ama kendi ürünlerinin fiyatına zam yapmayı seviyorlar. Ulan sizin aileniz, akrabalarınız da gelip bunlardan alıyor. Onlara indirim yapıyorsanız size de yazıklar olsun ya. Hüseyin dur şimdi, sırası değil ya.
Kerem abi, nereye gidiyorsun Kerem abi?
Zamlardan kurtulmak için gidiyoruz Hüseyin ya.
Ne? Neyin sırası değil Kerem abi?
Sen bilmezsin kardeşim.
Ya Kerem abi ben önemli değil onlar bence ama ya.
Senin gibi odunlar bundan anlamaz zaten kardeşim Bırak ya.
Ben sana diyorum ki Kalbimi kırıyorsun Hüseyin abi.
Bırak, sen ne anlarsın zamdan, insanın halinden anlar mısın sen? Odun. Hani hakaret olsun diye demiyorum. Gerçekten de odun ananı avradını seni suyunu sülaleni tövbe estağfurullah geri zekalı aptal mal. Önümüze kırıyor zibidi köpek ya kardeşim ya. Böyleleriyle uğraşmaktan ben sıkıldım artık ya. Bir insanın önüne kırmayı ne kadar çok seviyorlar arkadaşlar. Hele ki denetim istasyonunda çalışan bir adamın önüne kırmak var ya. Ulan senin tırının içindeki beyin hücrelerini denetlerim. Onları teker teker devrelerini yakar, seni kaza yaptırana kadar solutmaz sancı gibi hayattan soğuturum bak kardeşim. Solutmaz sancıyla hayattan soğutmak nasıl bir şey olur kardeşim ya, var ya. Ya altımıza da vermişler Renault sembolü kardeşim. Şimdi anladınız mı neden direkt ikinci mağazaya gittiğimi? Yani birinci mağazaya bununla zaten yetişmemizin mümkünatı yok kardeşim. Tırlar bizden hızlı gider ya. Bu ne böyle? Allahu ekber. Bir de bizim şoför kazmalıklarımızı hesaba kattığımız zaman işte arkadaşlar ikinci mağazaya gitmek çok daha mantıklı oluyor. Gördüğünüz gibi birazcık kazmalık var bizde ya. Şöyle biraz müzik açalım da öyle gidelim arkadaşlar.
Sen de vır vır açıyorsun ağzını hiç susmuyor.
Bana mı diyorsun lan?
Başımın etini yedin dır dır.
Bana mı diyorsun oğlum? Şş, alo bana bak bana.
Şimdi sen de açıyorsun ağzını hiç susmuyor.
Allah Allah, öyle mi? He? He?
Başımın etini yedin dır.
Allah Allah, kapat o zaman. Allah Allah, izleme lan dana.
Seyretme lan! Seyretme dana!
Arkadaşlar şarkıya bak ya, bize diss atıyor kardeşim ya. Sensin lan dır dır dır. Ben sana bir şey diyor mu tıngır mıngır? Ara! Allah, içiyor muyuz arkadaşlar? Haydi. Hep birlikte bir şişe su açalım şuraya. Arabesk dinlerken su içmek mi? Haydi kardeşim, yani biz öyle alkollü, içkiydi, biraydı, viskisi, vodkası bilmeyiz kardeşim. Yani bu nasıl bilmemekse hepsinin ismini saydım. Ortam kötü arkadaşlar, çevre kötü, ismini öğrenmemek mümkün değil de. Önemli olan bu kötülüklerin içinde kendini hala iyi tutabilmektir arkadaşlar. Ben de bütün bu kötülüklere rağmen hala kendimi temiz tuttuğumu düşünüyorum arkadaşlar. Henüz hiçbirine daha dokunmadım. Üzülme, üzülme, aşığım seviyorum ben de. Haydi! Biz aşkımızı arabalarımıza verdik be abi be. Baktık ki insanı sevince bir fayda gelmiyor. En azından arabalar hep yanımızda arkadaşlar. İnsanlar gibi nankör değiller. Bir insan seversin, çıkarları bitene kadar seninle kalır. Senden daha fazla beslenemediğini anladığı zaman ise seni bırakır gider. Fakat araba böyle mi? Sen onu kızsan da, sen onu vursan da, dağıtsan da sen onu bırakana kadar araban seni bırakmaz. Tabi işin şakası bir yana, yemeğini suyunu vermezsen araba da seni bir yere götürmüyor. Ulan harbiden hayatta her şey niye böyle bir çıkar ilişkisine dayalı ya? Her şey ya, bu kadar inanılmaz bir dünyada yaşıyoruz ki anasını avradını makas atıyoruz dünyada ya. Ya kardeşim, dünyada makas atmak kadar güzel bir şey var mı ya? Şu hareket...
Ya şirket arabası olunca böyle oluyor. Fren tutmuyor kardeşim ya. Harbi diyorum size bakın. Frene basıyorum bak, bastım bak bak. Abi durmuyor araba, durmuyor, anasını satayım. Abi bu taş devrindeki arabalar gibi ayağımı aşağıdan çıkarıp ben mi frenlemeye çalışıyorum? Bu nasıl bir iştir ya? Lan arabayı karşıdan birisi üflese daha çabuk durur lan. Arabesk de baydı kardeşim. Değiş şu şarkıları ya. Vallahi içim bayıldı ya. Efkar yapıyoruz burada, tribe giriyoruz kardeşim. Hayır yani tribe girmişken de gidip BİM'e ceza kesemem yani. Hani bugünlük sadece BİM'e ceza keseceğiz arkadaşlar. Diğer üç harfler sanma ki kurtuldum. Öyle bir şey yok kardeşim. Allah şoka gidip hepsini şoka da uğratırız. A101'e gelip orada 101 masalarında başlarına yıkarız arkadaşlar. Yani anana avradına önümüze kıran o. Ah sakinim sakinim, bir şey yok, bir şey yok. Çok iyiyiz arkadaşlar. Devam edelim yolumuzu lütfen. Anasını sattımın arabasıyla yol bitmiyor ki, anasını satayım ya.
Bu ne kardeşim ya? Arabayı vermişler altıma, git git bitmiyor. Ben böyle arabanın tekerini şişiren petrol istasyonundaki hava basınç şeyini oraya...
Ulan emniyet şeridinden gidiyoruz. Hiç frene basmıyoruz neredeyse. Gerçi frene bassak da ağzına tükürdüğümün arabası durmuyor. <laughs> Ağlayacağım ya. Lan burada tek bir papatya kalmış. Ay ben seni yiyeyim ya. O da tek kalmış. Yanlış kalmış papatya ya. Hayatıma da böyle tek bir tane papatya lazım arkadaşlar. Var mı papatyam olmak isteyen falan diyormuşum şimdi burada. Esra Erol'la paravanı açıyoruz efendim lütfen. Canım benim. Hadi Tekirdağ'ım, hadi güzelim. Hadi güzüm yandan yandan yandan, biz korkmayız ondan bundan. Biraz gaza bassan da gitsen hemen yapışırım arkandan. Gaza basmazsan daha çok yapışırım, orası ayrı mı mesele, böyle mal gibi. İnşallah BİM kamyonu daha gelmemiştir. Biz bayağı bir yaklaştık arkadaşlar. Ferizli köyüne geldik şu anda. Haydi bakalım kardeşim. Hızlı olan kazanır bugün. Tayfun! Hala Tayfun'u arıyorlar ya. Bunlar da manyak mıdır nedir kardeşim ya? Yazıkla üzülüyorum bu adamlara da var ya. Yıllarını verdiler hala Tayfun'u bulamadılar. Ya kardeşim adam yok işte, artık anlayın, kabullenin şunu ya. BİM burada bir yerdeydi kardeşim. Hemen yanında da şok var gördüğünüz gibi. Ama siz de şok olacaksınız. Ananı avradını. Evet arkadaşlar, önünüze bakmadan araba kullanmayın. Yoksa çok kötü şeyler olur. Nereden biliyorsunuz diye sormayın işte ya. <laughs> Burada BİM'e görmüş olduğunuz gibi gelelim şöyle arabamızı çekelim de kardeşim. Bittiniz lan siz. Adam olacaksınız lan. Ağzınıza vurdum şimdi sizin ha. Şu arabayı şöyle bir stop edelim kardeşim. Müziğimizi de kapatalım. Bagajdan gerekli dosyalarımı alayım, içeri giriyorum şimdi arkadaşlar. Fiyat karşılaştırmasını yapacağım şimdi. Oğlum yaktım sizi lan. Ne lan bu milleti dolandırmak böyle? Gel bakayım gel. Kamyon hala gelmemiş arkadaşlar. BİM'in kamyonu da dağıtımdan geleceği söyleniyor bakalım. Of of. Aa gelen galiba o arkadaşlar. Bak bak bak, BİM kamyonu he. Ulan sen gel bakayım gel. Seni burada sürpriz bekliyor kardeşim gel. Masum masum geliyor, hiçbir şeyden daha haberi yok. Seni var ya yedim bitirdim la ben, yedim bitirdim. Korna çalıyor bir de. Gel kardeşim gel ya. İn aşağıya in.
Ne oluyor? Sen kimsin ya?
Aşağı in aşağı, aşağıda konuşacağız seninle.
Kardeşim beni bırak Allah aşkına, şimdi gücümdeyim ya.
Ya aç şu camı, aç kardeşim aç.
Ya ne var kardeşim, senle mi uğraşacağım bir de ya?
Aragaz falan verme bana bak, şekil yapma bak, aragaz falan veriyor. İn aşağı lan.
Ya kardeşim başıma bela mısın?
Al bak bunu bak, al görüyor musun bak, ben denetimciyim kardeşim. Senin burada bu şekilde dağıtım yapman, milleti dolandırmaya kalkışman senin suçun değil biliyorum. Sen sadece bir şoförsün, o yüzden aşağı inmeni emrediyorum.
Bu kamyona el koymak zorundayım kardeşim.
Ama tır benim, dorse onların ya.
Takıp götürmeseydin o zaman. Şu anlık bu tırına da bir süreliğine el koyacağım kardeşim. İn aşağıya.
Allah sizi bildiği gibi yapsın ya.
BİM kamyonunu şu anda aldık, el koyuyoruz, yapacak bir şey yok. Kamyon bugünlük bizde. Bu mallara gerekli indirimler, doğru fiyatlar konulmadığı sürece bundan sonra BİM'in bütün kamyonlarına teker teker gidip bizzat kendim el koyacağım. Şimdi geldiği yere götürüyoruz. BİM böyle kendi başının çaresine baksın kardeşim. Hadi Allah'a emanet. Alalım kamyonu gidelim, şu camımızı da örtelim kardeşim. Bu soğuk ne böyle ya? Az bir şey açık kalsın kardeşim. Ya milleti dolandırmak öyle kolay mı kardeşim ya? Milletin hakkına girmek, milletin parasını soymak böyle kolay mı ya? O para kolay kazanılmıyor ya. Değil mi amca?
E kardeşim çok haklısın.
He amca sağ olasın. Tırın içine bir de oyuncaklar koymuş. Manyak ruh hastası adam ya. Kardeşim vallahi iyi yakaladık ha biz de bu kamyonu. Yoksa ayvayı yiyebilirdik. Yani daha ilk günden ölüm denetleme işini sonlandırabilirdik de arkadaşlar. Neyse müziğimizi verelim, yavaştan yola devam edelim. Oo burada kasislerde biri bak frenlemiş ama kardeşim çok geç kalmış ya frenlemek için. Yani kasislere kadar geldikten sonra fren yapmanın çok da bir mantığı yok. Yılbaşından sonra yeni gelecek zamları da duydular tabi. Alttan alttan fiyat arttırıyorlar. Hey yavrum ey, siz kimsiniz arttırıyorsunuz ha? Yer mi lan Anadolu çocuğu? Zaten az daha fiyat artırırlarsa BİM'in, Şok'un, A101'in bir ayrıcalığı olmayacak. Millet bütün alışverişini farklı yerlerden yapmaya başlayacak yani. Bu milletin o kadar bakkalı var, o kadar ufak marketleri var, esnafı var yani. İlla BİM'e, A101'e, Şok'a kalacak değiliz ya. Bu zamana kadar BİM, A101 şok mu vardı lan? Zaten hepimizi şoka uğratıyorlar kardeşim yaptıkları zamlarla. Hani diyorsun BİM'de bu ucuzdur diyorsun, bir gidiyorsun bir bakıyorsun o hadi oradan, diğerlerinden farkı yok kardeşim. Belki daha pahalı yani. Aa, sesime de bir şey oldu. Aa, böyle oldu, inanamıyorum ya arkadaşlar gerçekten ya. Halkın gözünü korkutan 3 harfli BİM idi. Senin gözünü korkutan 3 harfli ise aşktı be güzelim be.
Oh, tamam ama daha değil.
Oğlum böyle izlemesi ne güzel lan kamyonun gidişine. Var ya terapi gibi ya. Saatlerce oturup bu şekilde gidişimi izleyebilirim arkadaşlar. Keşke sürmesi zor olmasa, hep böyle kullansak ya. Biz buradan sağa döneceğiz kardeşim. Beni bir alsan yola. Alo Mavili. Ya Mavili ya. Tamam kardeşim. En güzel sen sağa dönüyorsun ya. Şuna bak maşallah ya oğlum. Çok güzel duruyor harbi diyorum size. Mükemmel bir film tadında. BİM kamyonuyla yolla. Hadi geçelim, neyi bekliyorsunuz la? Ben böyle boş boş beklemeye gelemiyorum kardeşim. Sokacaksın kafayı ya. Bu devirde yol verilmez, yol alınır kardeşim bak. Gördün mü yolu nasıl aldık? Keseceksiniz abi yolu birazcık yani. Başka türlü olmaz. Vay anasını, Kahramanmaraş yazıyor lan bir de burada. Buradan tüm Kahramanmaraşlılara selam olsun. Orada BİM deposu mu var? Nedir bu böyle? Sakar ya kardeşim, bize diyor galiba. Hani bu çocuk bayağı sakar ya, of ya. Üstüne de çizik atmışlar sakar diye. Engeron değil o kardeşim. Engerek engerek. Yılanın ismini bilmiyorsun daha kardeşim. Hayatınızdaki engerekleri yılanı. Ne diyorum anasını satayım. Yine Türkçeyi unuttum ya. Var ya var ya, uyuz oluyorum kendime ya. İnsanın bazen kendiyle yüzleşmesi iyi oluyor arkadaşlar. Aptal gibi daha cümle kurmayı bilmiyorum. Gelmişim burada anlatmaya çalışıyorum derdimi.
Anasını avradına.
Yoldaki engeronlara, hayatınızdaki engereklere dikkat edin arkadaşlar. Dikkat edin, koynunuzda yılan besleyip de sonra bir anda sokulmayın arkadaşlar. Bazı şeyleri insan sonradan anlıyor ama anladığında da iş işten geçmiş oluyor. Yaptığınız seçimler çok önemli arkadaşlar. Ağzına tükürdüğümün Passat'la Megane'ı her gün bir yerde çarpışıyor kardeşim ya.
Evladım sen de kaza yapabilirsin, öyle deme ya.
Vallahi amca ben zaten kaza yapmaya alıştım artık. Biz de günlük rutin doz alıyoruz yani kaza yaparak ya.
Sen gerizekalı mısın? Öldüreceğim bizi.
Yok yok amca bir şey olmaz ya. Korkuyorsunuz mu köpecikler? Bak amca köpekler bile korkmuyor. Sıkıntı yok ya. Korkuyor da olabilir, emin değilim. Ama sıkıntı yok, bana güvenin arkadaşlar. Ben varken size kolay kolay bir şey olmaz. Gördüğünüz gibi deli makaslar atıyoruz yani. Lan koskoca tırla bile makasa sokuyorsunuz ya bizi. Ben daha size ne diyeyim kardeşim ya. Ya tırla bana bunları yaptıran hayat size neler yapmaz kardeşim ya. Şu görü hareketlere bak. Tırla yapıyoruz ya. Şunlara bak ya. Ananı avradını. Bebeğim biz bu hayatı seviyoruz ya. Maşallah araba akıyor resmen arkadaşlar. Ağzına tükürdüğümün tırı yine sol şeridi kapamış ya. Bak kardeşim çık lan sol şeritten. Utanmıyor musun lan sol şeridi kapamaya? Hani bunlara da ceza gelecekti kardeşim. Bunların hiçbirine de ceza kesilmiyor. Geçiyor sol şeride böyle aptal gibi duruyor. Mal gibi gidiyor bak. Al bir kafayı yiyeceğim şimdi ama ya. Lan şöyle aksak ne olur kardeşim? Emniyet şeridine doğru. Şuraya bak, yolun en sahili en solu bomboş. Bu aptal geçmiş en sol şeride. Yolu kapıyor ya. Anasını satayım, Audi'ye yetişiyorduk. Adam arkadan bizi görünce bastı gitti lan. Ama biz yetişmesini biliriz kardeşim. Öyle virajlarda frenlersin kardeşim. Çık sağa çık. Sağa çık sağa, alo. Adamsın lan sen Audi. Böyle şoförlere bayılıyorum ya. Ya gördünüz bak, iki selektör attım, insan gibi yol verdi ya. Adamın dibi ya. Canı cehenneme dibine kadar ben yapar yazarım da haneme birikir taşar. Çünkü susmazlar bla bla bla. Ağız açıp konuşurlar. Torba değil büzesin, onlara meydan ver. Lan Sagopa be. Her gün bir defa radyoda denk gelmezsen ben de kendime gelem. Ananı avradını fren yaptı aptal herif ya. Ya bunlara uyuz oluyorum kardeşim ya. Aniden fren yapılır mı otobandasın ya? Arkana bak da öyle fren yap be kardeşim. Öyle aniden fren yapıyorsun, ödüm sonra bir yerlerime kaçıyor arkadaşlar. Patlıyor, ödüm patlıyor ya. Lan gazala geldim anasını satayım. Çekil lan çekil lan. Çekil lan golf. Lan golf bozuntusuna bak kardeşim, hızımızı kesiyor ya. Haydi yapıştır. Oğlum var ya aşırı gaza geldim şu anda. Rally pilotu gibi hissediyorum kendimi. Tır var altında, benim yaptığım hareketlere bak. Lan bizim Renault Sembol bu kadar hızlı gitmiyordu lan. Ben tırla şu anda uçtum gidiyorum kardeşim. Sembolün yapamadığını tırla yapıyorum. Yalnız bizim sembolde olmayan frenler bu tırda var arkadaşlar. Yani bakımlı araç farkı diyebilir miyiz buna? Ağzına tükürdüğüm otobüsü niye duruyor lan? <laughs> Orada kaza var arkadaşlar ya. Lan bu millet mal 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 gibi kazalar yapıyorlar ya. Kardeşim bunlara şoförlüğü de ben mi öğreteyim ya bu yaştan sonra, ayıp ya. Geldik yine İstanbul'a, bak nasıl belli oluyor ama trafiğe bak ya. Neyse az bir yolumuz kaldı. Fazla acele ettirmeyeceğim de bu hafriyatçı neyin frenini yapıyor? Adamı zora sokuyor burada ya. Bak tövbe estağfurullah ya kardeşim, bak sinirleniyorum ya. Ben kaldırıma çıkacağım ya. Yemişim burada kurallarını ya. Çık şu kaldırıma, yarı tekeri çıkar kardeşim şöyle. Ha böyle gideceksin şimdi buradan, izle. İzle kardeşim, her gün yeni taktikler geliştiriyoruz ya. Kaldırım bir tık bize yüksek geldi arkadaşlar ama sıkıntı yok. Bir şekilde gidiyoruz arkadaşlar yani yüksek de olsa kaldırımlar engel değil bize. BİM kamyonuyla Dehşet saçıyoruz arkadaşlar. Şuraya bak, anasını satayım. Aç yolu aç kardeşim. Şuradan geçeyim ben bir ya. Yara yara gittik. Arabanın altı şu an boydan yarık arkadaşlar, böyle kol gibi. Neyse basabiliriz artık kamyonumuzu arkadaşlar. Fazla yükselttik az önce. Şimdi basık bir kamyonla beraber haydi BİM kamyonu aç yolu. Bizim depoya da geldik sayılır arkadaşlar artık. Saatlerdir yoldayız arkadaşlar. Bizim depoya mal getireceğiz diye. Aslında mal getirmek için buradan birkaç kalabalık ortama girsek bayağı bir mal bulurduk yani. Ortalık mal kaynıyor arkadaşlar. <laughs> Neyse fazla laf sokmayalım da sonra başımız belaya girmesin ya arkadaşlar ya. Şöyle birazcık son makaslarımızı atalım çünkü artık geldik arkadaşlar. Son makaslar bunlar, bak izle anasını avradını, ne yapıyoruz öyle ya. Biz yapıyoruz bu sporu kardeşim ya. Makas işleri var ya, bizden sorulur abi. Şimdi müziğimizi de yavaş yavaş kısalım arkadaşlar. Evet, bizim BİM kamyonunun bugünlük işi bu kadardı arkadaşlar. Daha doğrusu ölüm denetlemenin işi bugünlük bu kadardı. Anasını satayım, kamyonu göster, kamyonu, önümü görmüyorum lan. Ha, eyvallah eyvallah. Bizim depo burada kardeşim, bizim depo burada, yer hizmetlerinde. Kamyonu şöyle şuraya alalım da bismillahirrahmanirrahim. Siz misiniz milleti dolandıran? Böyle el koyarlar. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Açıklamada bulunan Harry Potter değil artık, Keremçin. Açıklamada bulunan YouTube Keremçin kanalına da abone olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.